Hepinize tekrardan merhabalar. Evet. Bu dört yıl önceki ben ve dört yıldır kutusunu açtığım bu controller'ı kullanıyorum. Aynı zamanda bu controller sayesinde kanalımda ilk ivmesini kazandı. Ve ben de tabii ki her YouTuber gibi bir içerik tuttuysa onun devamını izleyiciler kusana kadar çek kuralına uyacağım. O yüzden Xbox dokuzuncu nesil controller uzun kullanım testi. Tamam tamam. Şaka bir yana bu videoyu zaten çekmiştim. Ama o uzun kullanım testi pek de bir uzun kullanım testi değil. Sadece bir ay sonra deneyimlerimi anlattığım bir video. Şimdi ise aradan dört yıl geçti ve bana hala memnun musun gibi sorular geliyor. Hem bu soruları cevaplandıralım hem de gerçekten iyi miymiş bakalım. Şimdi o videodakileri de ufaktan özetleyerek, çünkü emin olun izlemek istemezsiniz, konumuza geçelim. Öncelikle bu kol Xbox düşünülerek yapılmış bir kol. Kutu açılımı videosunda da görebileceğiniz gibi kutunun içinden sadece kol ve iki Duracell pil çıkıyor. Eğer bilgisayarınızda Bluetooth dört sıfır özelliği veya uzunca bir U S B'den U S B C'ye kablonuz yoksa P C'de çalışmayacak. <sighs> Tabi bu demek değil ki bunlar varsa P C'de kötü çalışıyor. Hayır. Kol Xbox'ın olduğu için ve Xbox'ta <laughs> Microsoft'un olduğu için P C'de en iyi çalışan kol da haliyle yine bu. Hiçbir driver, ekstra yazılım vesaire yüklemeden direkt olarak bağlayıp oyunlarda kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Hiçbir şey ayarlamanıza vesaire gerek yok. Tak çalıştır mantığı. Konsolcular rahatlık falan diyordunuz ya. Heh, al sana rahatlık. İkinci olarak bu kol her Bluetooth adaptörüyle çalışmıyor. Bilgisayarınızda Bluetooth dört sıfır özelliği olmalı veya dört sıfır olan bir Bluetooth adaptörü almalısınız. Çalışan ve benim de aldığım adaptörün linkini aşağıda bulabilirsiniz. Bu konuda Xbox kolunun Bluetooth L E kullandığını söylemeden de geçmeyeyim. Bu da Bluetooth Low Energy, yani düşük enerji oluyor. Son olarak bu kol pille çalışıyor. Xbox'ın yıllardır eleştirildiği ve üç jenerasyondur inat ettiği bir konu bu. Tabi pille çalışmasının artı yönleri de var, eksi yönleri de var. Öncelikle artı yönleri pille çalıştığı için tam bir televizyon kumandası gibi düşünebiliyorsunuz. Ama televizyon kumanda piliyle çalışmıyor ha, haberiniz olsun. Eğer evinizde zaten bir pil yanı varsa şarjı bittiği an controller'a reload atarak <laughs> kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ama bu da size sürekli olarak bir pil harcaması yaptıracak demek oluyor. Öte yandan söylemekten çekindiğim <sighs> ama DualShock ve DualSense gibi şarj edilebilir yapmak istiyorsanız ya Xbox'ın orijinal şarj kitini ya da şarj edilebilir bir pil kiti almak zorundasınız. Yine kendi kullandığım Duracell şarj edilebilir pil kitini ve Xbox'ın orijinal şarj kitini de aşağıya bırakacağım. Bu şarj meselesinde son olarak evet, pil konusu gerçekten can sıkıcı. Ya sürekli pil alacaksınız ya da tek seferde parayı gömüp şarj edilebilir kit alacaksınız. Bu da kolun fiyatını her anlamda yukarıya çeken ve dolayısıyla rakiplerinden geriye düşüren bir nokta. Ama bu olayın tek iyi yanı şu olabilir. Duracell'in şarj edilebilir pillerinden bir tanesi bin üç yüz miliamper.
İki tane takıyorsunuz ve iki bin altı yüz miliamper elde ediyorsunuz. Bu da herhangi bir controller'daki en yüksek miliamper oluyor. Yani pil can sıkıcı olsa da şarjı en uzun giden controller da yine bu. Gelelim diğer şeylere. İlk şey tabii ki kanalıma abone olmanız. Bedavaya. Bedava. Abone olup videoyu beğenip çanı açmak cidden bedava. Bir dene, gerçekten çok güzel efektler falan eklediler. Bak kesin beğeneceksin ya. Abone ola basınca hayvan gibi güzel efekt geliyor artık. Ayrıca bana destek atmak istersen de Papara kartın da varsa kanalıma ücretsiz bile üye olabiliyorsun. Aylık yedi buçuk liradan falan başlıyor. Bir bak. Vallahi beğeneceksin lan. Neyse dönelim diğer şeylere. Ben pis bir insanım. Hem pis hem de dağınık. Yapacak bir şey yok. Gerçekler bunlar. Bu dört yıl içerisinde de kolun içine saçtan yemek kırıntılarına kadar her şey girmiştir. Ama Xbox kolu nasıl temizlenir Shorts videomdan da görebileceğiniz gibi controller'ı yılda bir iki defa da temizliyorum. Fakat bu yine de tamamen sorunsuz bir dört yıl geçti demek değil. Öncelikle yaklaşık bir buçuk sene önce, yani kolun iki buçukuncu <laughs> yaşında R T veya R iki tuşu sonuna kadar bastığımda takılmaya başladı. Sorun nedir ne değildir derken kolun arka coverlarını çıkarıp bu tuşun arkasına baktım. Bu tuşun arkasında tuşa bastığınızda plastik plastiğe çarpmasın ve çok ses yapmasın diye süngerimsi bir şey var. Bu da zaman içinde eskimiş ve aşınmış. Kendi aşınınca da arkasındaki yapışkan kalmış ve tuş oraya yapışmaya başlamış. Ne yaparım diye düşünürken orayı komple temizlemeye ve süngerden kurtulmaya karar verdim. İzopropil alkol ve kulak çöpüyle iki trigger tuşunun arkasındaki süngeri temizledim. O günden bugüne bir sorun çıkartmadılar ama tabii ki haliyle trigger tuşları artık biraz daha sesli. Bu sene ise, yani kolun dördüncü yaşında ilk defa drift problemi yaşadım. İlk önce bu durum altıma sıçıttırdı ve acaba yazılımdan mı diye meraklandım. P C'de Xbox donatıları uygulaması sayesinde kolun firmware'ını güncelleyebiliyorsunuz. İlk bunu denedim ve bir şey düzelmedi. Tabii ondan sonra altıma biraz daha sıçırttırdı bu durum. Sonrasında YouTube'da kısa bir araştırma sonunda eğer kol gerçekten yağ yemediyse araya toz veya bir şey sıkıştığı için bunun olabileceğini öğrendim. Daha sonrasında açmadan üfleme ve birkaç harekette de orayı temizledim ve bu problem de çözüldü. Onun dışında kolun plastiğiyle veya dışıyla ilgili herhangi bir problem de yaşamadım. Ne kadar pis olsam da yılda bir iki kere güzel bir temizlik sonucunda ne boyasında ne de plastiğinde bir sıkıntı yok. İlk günkü gibi sapasağlam duruyorlar. Ayrıca ilk uzun kullanım testinde de söylediğim Share butonunun çalışmaması olayını da Microsoft bir güncellemeyle halletti. Artık Share butonunu bir makro gibi atayabiliyor ve kendi işleviyle de kullanabiliyorsunuz. Geri kalan analoglar ve tuşlarla ilgili de bir problem yok. Hala ilk günkü gibi çalışıyorlar. Evet, işte dört yıllık <laughs> uzun kullanım testi bu kadar. Gerçekten herhalde YouTube'daki en adam akıllı uzun kullanım <laughs> testi olabilir.
dört yıl. Başka bir videoda P C için en iyi controller'ı da konuşmak istiyorum. Hem arkadaşlarımın da deneyimlerini aktarabileceği hem de karşılaştırma da yapabileceğimiz bir video olacak. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu konuda Xbox kolunun Bluetooth... Ay ananı sikeceğim şimdi. Eğer evinizde zaten bir pil yanı varsa şarj et... Ay ananın...